Selam herkese. Arcane iki nokta sıfır koleksiyonu içerisinde olacak olan Vandal'ın tasarımı hakkında Valorant Leaks Türkiye'nin paylaştığı bir bilgi var. Sizlere bu video içerisinde onu aktaracağım. Şimdi dediğine göre Vandal içerisindeki görüntü Jinx'in ulti tasarımına çok fazla benziyormuş. Jinx'in ulti tasarımını ekranda vereyim aynı zamanda. Vandal'da görüntü bakımından Ejder Ateşi ve Sihirpunk'ın karışım bir içerik varmış. Yani ekrana yine temsili görüntüsü verildi. Bu gerçek değil bu arada. Temsil demek benzer olacak demek oluyor burada. Ki aslında Arcane içerisindeki temayı biraz böyle incelersek Sihirpunk gibi temasının olması burada mantıklı. Ejder Ateşi gibi olması da büyük ihtimalle kafasındaki o detaylar yüzünden büyük ihtimalle. Çünkü Ejder Ateşi'ndeki o ejderin kafası Jinx'in ulti tasarımına birebir benziyor. Özel bir load animasyonu olacak mı ya da farklı animasyonlar olacak mı, renk paketleri olacak mı, şu an o konu hakkında bilgi vermedi ama ben bu koleksiyonun birkaç gün içerisinde resmi bir şekilde duyurulmasını bekliyorum. Aynı zamanda Atagame üzerinde Arcane iki nokta sıfır koleksiyonuna özel büyük bir kampanya yapmayı planlıyoruz. Onun için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hatta şu anda aktif olarak A K R O N elli kodunu kullanarak bir kampanyaya da katılabilirsiniz. iki yüz elli T L'de elli T L'lik bir indirim sağlıyor. Peki koleksiyon içerisinde ne olacak ve ne zaman gelecek? Şimdi koleksiyon içerisinde bir tane Vandal'ın olmasını bekliyoruz. Ekstra da Vi'nin eldivenlerine benzer bir eldiven olmasını bekliyoruz. Özel animasyonların olacağını yine geçen günlerde gelen sızıntılardan doğrulamıştık ve bu koleksiyon içerisinde kartlar olacaktır, spreyler olacaktır, gambalar olacaktır ve ünvanlar olacaktır. Fiyatı da Champions koleksiyonları gibi altı bin yedi bin arası olabileceği tahmin ediliyor ve bu koleksiyon bir daha geri mağazaya gelmeyecek. Sınırlı sayıda bir koleksiyon olduğu için ve özel bir etkinlik koleksiyonu olduğu için pahalı da bir koleksiyon olacak. Bundan dolayı Champions koleksiyonuna benzetebiliriz. Aslında koleksiyonun tahmini olarak geliş tarihi sekiz Kasım gibi denk geliyor. Zaten dokuz Kasım'da da Arcane'in ikinci sezonunun ilk üç bölümü yayınlanacak ve hatta o konuyla alakalı da izleme etkinliği olacak. Bedavaya kart alabileceğiniz ve onunla alakalı da video yapmıştım. Yine kartta çıkmıştır. Mutlaka oraya da gitmeyi unutmayın. Şu anlık bilgiler bu şekildeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videodaki bay bay.